Finansal bolluğa giden ruhani bir yol olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? Ya size refahın kapılarını açabilecek eşsiz bir dua olduğunu söyleseydim? Bu hızlı zengin olma şemasıyla ilgili değil. Bunun yerine bolluk enerjisiyle hizalanmakla ilgili. Kökleri eski Budist öğretilerine dayanıyor. Budizm uzun zamandır denge, farkındalık ve şefkatin önemini vurgulamaktadır. Maddi zenginlik Budizmin birincil amacı olmasa da, bu maddi başarıdan kaçınmanız gerektiği anlamına gelmez. O uyumu bulmak, bolluğun doğal olarak akmasına izin vermek ve bunu kendinize ve başkalarına fayda sağlamak için akıllıca kullanmakla ilgilidir. Bu videoda, Budizm'den ilham alan bir gelenekte aktarılan, gerçek bir niyet ve inançla okuyanlara beklenmedik finansal kutsamalar getirdiği bilinen bir duayı paylaşacağım. Bu dua sadece kelimelerden daha fazlasıdır. Enerjinizi değiştirmek için tasarlanmış, refahı ve finansal fırsatları çekmenize yardımcı olan güçlü bir çağrıdır. Ruhani ilkelerle finansal refahı hayatınıza nasıl çekeceğinizi öğrenmeye hazırsanız, hadi sürece dalalım. Para ile ilişkinizi dönüştürebilecek ve finansal akışa yeni kapılar açabilecek bu duayı ve teknikleri keşfederken bana katılın. Finansal bolluğun ne olduğunu anlamak için Budistlerin zenginlik ve refaha bakış açısını göz önünde bulundurmak faydalı olacaktır. Budizm'de nihai amaç maddi başarı değil, iç huzura kavuşmak ve acılardan özgürleşmektir. Anahtar, zenginliğe yönelik tutumda ve onu biriktirme niyetinde yatar. Maddi bolluk, kişinin ihtiyaçlarını karşılamak ve hedeflerine bağlılık veya açgözlülük olmadan ulaşmak için yeterli kaynağa sahip olması anlamına gelir. Manevi değerleri gözden kaçırmadan rahat bir yaşamın tadını çıkarmakla ilgilidir. Bu, aşırı uçlardan kaçınmak anlamına gelen orta yolu öğretmiştir. Bu dengeli yaklaşım, Budist bağlamda finansal bolluğu anlamanın merkezinde yer alır. Pratik anlamda finansal bolluk, etrafınızdaki fırsatlara açık ve anlayışlı olmak anlamına gelir. Kaynaklarınızı yalnızca kişisel kazanç için değil, aynı zamanda başkalarının yararı için de kullanmanızı teşvik eder. Şefkat ve cömertlik, finansal başarıya ulaşma yaklaşımımıza rehberlik eden temel Budist ilkeleridir. Bolluk enerjisiyle ilişki kurduğunuzda, zenginliği bencillikten dolayı aramazsınız. Bunun yerine, onu yaşamınızda ve çevrenizdekilerin yaşamlarında olumlu bir değişim yaratmanın bir aracı olarak benimsersiniz. Bu videoda, bu zihniyeti nasıl geliştirebileceğinizi ve bu ilkelere uygun güçlü bir dua ile finansal bolluğu nasıl kucaklayabileceğinizi keşfedeceğiz. Bolluğu Budist bir perspektiften anlayarak, ruhani yolunuzu destekleyecek şekilde refahı tezahür ettirebileceksiniz. Tüm kültürlerde ve dinlerde dua, yüksek güçlerle bağlantı kurmanın bir yoludur.
Budizm bağlamında dua, ilahiler ve mantralardan meditasyona ve odaklanmış niyete kadar pek çok şekilde olabilir. Budizm geleneksel olarak farkındalık ve meditasyonu vurgulasa da, Budizm içindeki bazı gelenekler duayı evrensel enerjilerle hizalanmak ve refahı çekmek için bir araç olarak da kullanır. Finansal bolluğu çekmede duanın gücünden bahsettiğimizde, enerji ve dikkat niyeti yaratmak için kelimeleri kullanma kavramına atıfta bulunuyoruz. Kelimelerin titreşim taşıdığı ve iç ve dış dünyamızı etkileme gücüne sahip olduğu yönündeki Budist anlayışla uyumludur. Bu bölümde, duanın bereketi tezahür ettirmek için neden güçlü bir araç olabileceğini ve temel Budist ilkeleriyle nasıl ilişkili olduğunu keşfedeceğiz. Sizinle paylaşacağım duanın benzersiz bir yapısı ve samimi bir niyette okuyanlara beklenmedik finansal bereketler getirme geçmişi vardır. Gücü sihirli büyülerden değil, okunmasına eşlik eden odaklanmış enerji ve inançtan gelir. Bu duayı okuduğunuzda sadece kelimeleri söylemiyorsunuz. Budizm'de karma kavramı eylemlerimizin, düşüncelerimizin ve sözlerimizin gerçekliğimizi nasıl etkilediğini anlamada önemli bir rol oynar. Bu duayı okuduğunuzda, pozitif karma ile bağlantı kurarak finansal fırsatların ortaya çıkması için zemin hazırlarsınız. Dua aynı zamanda bolluk akışını güçlendiren temel Budist değerler olan şükran ve şefkati sürdürmek için bir hatırlatma görevi de görebilir. Duanın gücünden gerçekten yararlanmak için ona inanç dolu bir kalp ve çekmek istediğiniz şeye dair net bir vizyonla yaklaşmalısınız. Bu noktada farkındalık ve meditasyon gibi Budist uygulamalar işe yarar. Enerjinizi odaklamanıza ve tezahür sürecini engelleyebilecek dikkat dağıtıcı unsurları veya şüpheleri ortadan kaldırmanıza yardımcı olurlar. Duanın gücünü Budist ilkelerle birleştirerek hem ruhsal olarak uyumlu hem de etkili bir bolluk yolu yaratacaksınız. Bu dua, enerjinizi odaklamanıza, bolluk zihniyetini benimsemenize ve finansal fırsatları hayatınıza davet etmenize yardımcı olacak bir araç görevi görür. Şimdi bu duayı nasıl kullanacağınızı ve para ve refahla olan ilişkinizi dönüştürme potansiyelini nasıl en üst düzeye çıkaracağınızı keşfedelim. Duanın gücünü ve Budist ilkeleriyle olan bağlantısını keşfettiğimize göre, şimdi duanın kendisine odaklanalım. Bu dua, bolluk enerjisiyle bağlantı kurmanıza ve finansal fırsatların kapısını açmanıza yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Duayı etkili bir şekilde okumak için, bunu açık bir zihin, odaklanmış bir kalp ve samimi bir niyette yapmak önemlidir. İşte finansal bolluk için dua, ilahi yaratıcı, tüm bolluğun kaynağı, refah enerjisiyle bağlantı kurmayı seçiyorum. Şimdi beni her türlü eksiklik ya da sınırlılık duygusundan kurtarmanı ve finansal akışın kapılarını açmanı istiyorum. Beklenmedik gelirler, elverişli fırsatlar ve finansal özgürlük tezahür ettirerek kutsamalarını üzerime dök. Şu anda mucizevi bir şekilde tezahür eden bu büyük refah için şükrediyorum. Bu duayı okuduğunuzda bunu inanç ve içtenlikle yapın.
Kelimelerin içinizde yankılandığını hissedin ve arkasındaki niyetin düşüncelerinize ve duygularınıza rehberlik etmesine izin verin. Bu dua evrene bir çağrı, bolluk enerjisiyle birleşmeye bir davettir. Refahı çekmeye odaklanmanız gerektiğinde bunu söyleyin ve evrenin açık ve samimi niyetlerinize nasıl karşılık verdiğini gözlemleyin. Finansal bolluk için dua etmek güçlü bir adımdır, ancak etkisini arttırmak için onu enerjisiyle uyumlu uygulamalarla birleştirmeniz gerekir. Şimdi görselleştirme, enerji hizalama ve Budist öğretilerinde derin kökleri olan şükran unsurlarını bir araya getirerek bu duanın etkisini nasıl en üst düzeye çıkarabileceğimize bakalım. Görselleştirme Budist geleneğinde güçlü bir araçtır ve genellikle meditasyon sırasında zihni odaklamak için kullanılır. Duayı okuduktan sonra rahatça oturabileceğiniz sessiz bir yer bulun ve gözlerinizi kapatın. Kendinizi bolluk enerjisiyle çevrelenmiş olarak hayal edin, paranın size aktığını imgeleyin ve kendinizi onu bilgelik ve şükranla yönetirken görün. Bu uygulama duanın niyetlerini güçlendirmeye yardımcı olur, onları daha somut ve günlük yaşamınıza uygulanabilir hale getirir. Rahatça oturabileceğiniz veya uzanabileceğiniz bir yerde gözlerinizi kapatın ve finansal bolluğun hayatınıza aktığını hayal edin. Çeklerin postaya verildiğini, işlerin geldiğini, banka hesabınızın büyüdüğünü hayal edin. Mümkün olduğunca fazla ayrıntı kullanın, renkleri görün, sesleri duyun ve bu bollukla ilişkili duyguları hissedin. Enerjinizi bolluk titreşimiyle hizalamak için farkındalık uygulamalarını dahil edin, nefesinize odaklanarak başlayın, kendinizi şimdiki anda topraklayın, bu etrafınızdaki olasılıklara açık kalmanıza yardımcı olacaktır. Duayı okurken ve bolluğu görselleştirirken olumlu bir tutum sergileyin ve sonuçlardan uzaklaşın. Budist bağlılıksızlık kavramıyla uyumludur, kaygıyı azaltır ve alıcılık durumunu teşvik eder. Minnettarlık Budist öğretilerin merkezinde yer alır ve duanın etkinliğini büyük ölçüde artırabilir. Duayı okuduktan sonra birkaç dakikanızı halihazırda sahip olduğunuz faydalar üzerine düşünmeye ayırın. Bu minnettarlık eylemi sadece titreşiminizi yükseltmekte kalmaz, aynı zamanda evrene daha fazla bolluk almaya hazır olduğunuz sinyalini verir. Minnettar olduğunuz şeylere ne kadar çok odaklanırsanız, olumlu sonuçları o kadar çok çekersiniz. Duanın etkisini artırmak aynı zamanda inançta sabitliği de içerir. Dua ve görselleştirmeyi günlük veya haftalık rutininize dahil edin. Her seansa net bir niyette ve gücüne sarsılmaz bir inançla yaklaşın. Bolluk enerjisiyle bağlantı kurarak finansal fırsatlar için bir yol yarattığınıza inanın. Bu duanın kökleri ruhani geleneklere dayanır ve inanç ve kanaatle söyleyenlere yardımcı olduğu bilinmektedir. Etkilerini görselleştirme, enerji, hizalama ve şükranla güçlendirerek bolluk akışıyla güçlü bir bağlantı oluşturabilirsiniz.
Budizm'de zenginliğin nihai hedef olmadığını unutmayın, gerçek hedef iç huzur ve dengedir. Bununla birlikte, finansal bolluğu bilinçli bir şekilde kucaklayarak, kaynaklarınızı kendinizi ve başkalarını desteklemek için kullanabilir, daha iyi bir dünyaya katkıda bulunabilirsiniz. Yolculuğunuza devam ederken, bu duayı günlük yaşamınıza dahil etmenizi, şükran pratiği yapmanızı ve deneyimlerinizi başkalarıyla paylaşmanızı öneririm. Bunu yaparak pozitif enerjiyi yükseltesek ve manevi yollarla finansal bolluk arayanlar arasında bir topluluk duygusu yaratacaksınız. Dua yoluyla finansal bolluk keşfinde bana katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım bu fikirleri ve uygulamaları faydalı bulmuşsunuzdur. Sorularınız veya paylaşmak istediğiniz deneyimleriniz varsa, maneviyat ve kişisel gelişimle ilgili yeni kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başarılı ve tatmin edici bir yolculuk dilerim. Dikkatli olun ve evrenin sunduğu nimetlere açık olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.